Arkadaşlar ben bugün sizlerle beraber çok önemli bir konuyla bahsedeceğim beyler. Bugünkü konumuz Müslümanlık beyler. Aynen öyle. Herkes oyun oynuyor, saçma sapan konular yapıyor. Ama hiç birbirinize dediniz mi? Müslümanlık üzerine bir konu yapayım. Ben bir yapayım dedim beyler. Çünkü cidden hani Müslümanlar bile artık, ben de dahil, gerçekten hiç güzel, hani yolumuz düz gitmiyoruz yani. Nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum. Hani Müslümanız Müslümanız diyoruz ama hiç Müslümana yakışır hareketler yapmıyoruz. Mesela en önemlisi küfür beyler. Küfürü cidden bırakmamız lazım ki ben artık bildiğiniz üzere bayağı küfür ediyordum. Artık bırakacağım beyler. Çünkü cidden herkese diyoruz Müslümanlık şöyle, Müslümanlık böyle, övüyoruz. Müslümanlık çok güzel bir din, iman. Ama maalesef ki benim Belçika'da da tanıdığım öğretmenlerim var. Müslüman oldular. Hani onlar bizden daha saygı duyuyor Müslümanlığa. Nasıl desem, daha güzel namaz kılıyorlar. Küfür etmiyorlar. Hani Belçika'da olduğu halde adamlar bizden daha çok şey yapıyorlar. Neyse beyler, işte konumuz cidden aynen Müslümanlık cidden çok güzel bir din, iman ama maalesef ben de değişmeye karar verdim beyler artık. Küfür falan etmeyeceğim beyler. Zaten hani küfür ettiğiniz zaman, bir insanla dalga geçtiğiniz zaman sesiyle, boyuyla, posuyla, yüzüyle, her şeyle beyler dalga geçilmez bir insanla. Ana TNT gitme varmış. Neyse, konudan sapmayalım. İnşallah videoda yanıyoruz mu? Yok, yanmıyoruz. Ee, dediğim gibi beyler, boyuyla posuyla dalga geçilmez. Günah bir şey bu. Cidden günah. Ben çok YouTuber tanıyorum. Çok da üzüldüğüm YouTuber'lar. Çocuk emeğiyle karşılık veriyor. Karşılık veriyor. Emeğiyle video çekiyor adam. Çocuk. Çok da güzel çekiyor. Sesi birazcık şey olduğu için, ince olduğu için, yaşı da küçük olduğu için hemen dislike atıyorlar. Velet çocuğu falan filan diyorlar. Hani cidden bize yakışık almaz bir şeyler. Biz Müslümanız beyler. Hatta size bir örnek verebilirim. Benim din dersi öğretmenim ara sıra Katolik yani Hristiyanlarla ders veriyorlar. Hani din dersi, Hristiyan dersi ara sıra birleşip ders veriyorlar. Veriyorlar tamam mı? Irkçı olmak da çok kötü bir şey, onu da söyleyeyim buradan. Çok ırkçı tanıyorum ben. Neyse beyler, konudan sapmayalım. Şimdi diyor ki öğretmen bana anlatıyor. Böyle böyle Hristiyanlarla ders yaptık. En çok şımararlar bizim Müslümanlar diyor. Hani cidden doğru yani. Herkese diyoruz Müslümanlık sakin bir din, güzel bir din diye. Hani sizi bilmiyorum ama Belçika'da öyle diyorlar bizim Müslümanlar. Ama hiçbir Müslüman bu dediği şeylere uymuyor beyler. En şımarık, en terbiyesiz insanlar Müslüman. Yalan mı? Doğru. Yani bunu hani ben bile kabul ediyorum yani. Bizim sınıftaki Hristiyanlar bile, hepsi demiyorum bakın ama çoğunlukla Müslümanlar bayağı terbiyesiz oluyor. Bakın hepsi değil, yanlış anlamayın. Ben Türkçe konuşmayı da iyi bilmiyorum yani. Sakın yanlış anlamayın. İyi Müslümanlar da var Türk olan ama çoğunlukla küfür ediyoruz, namaz kılmıyoruz. Zaten bunu da söyleyeyim. Müslümanlık sadece oruç tutmak, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek değildir. Bunu da buradan söyleyeyim. Hani artık cidden kendimize gelmemiz lazım. Sene olmuş 2016, elimize vermişler teknolojik aletleri. Hani insanlar gerçekten artık insanlıklar çıktı. Mesela ben bir o dediğim şeyden çocuğun sesi birazcık ince diye güzel videolar çekiyor, HD çekiyor. Adama gitmiş dislike atıyorlar, velet küfür ediyorlar bir de üstüne üstlük. Gerçekten ayıp bir şey yani. Bu bize yakışmaz böyle şeyler. Bir Müslümana yakışmaz. Bu arada günün ikinci videosu. Önceki videomuzu da bakmayı unutmayın beyler. Onu da buradan söylemiş olalım. Bize yakışık kalmaz böyle şeyler. Bize yakışmaz. Biz bir Müslümanız. Müslüman dediğin terbiyeli olacak. Örnekli olacak. Hani başkaları bizden örnek almalı. Onlar bizden örnek almalı. Biz ondan örnek almamalıyız derken adamı rekt delisi ettim. Clean up'a geliyor bu da. Gel abi sen de. Clean up'a gel. Kaç. Kaç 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 kaç. Dediğim gibi Müslüman örnek almalılar beyler. Onlar bizden örnek almalı. Mesela bizler der ki, aa bu Türk. Ne kadar saygılı bir insan. Var tabii ki var. Çoğu var ama genellikle az var öyle insan. Benim de bu amacım kendinize gelmeniz beyler. Küfürü kesinlikle bırakmamız lazım. Küfür. Aa, itemlarım gitti. Küfür gerçekten en adi, en pislik, işe yaramaz bir şey derken ölüyordum. Ölmek üzereyiz, yarım kalp. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor beyler bunların hepsi. Adam cidden güzel clean up atıyor. Bu videoyu da kesmem. Bayağı bir emek var yani. Bayağı bir konuştum. Derken abi şunu al. Tamam. Bir iki kalp de olsa kar. Şöyle adam uzakta. Dediğim gibi beyler onlar bizden örnek almalı. Biz onlardan almamalıyız. Almıyoruz zaten. Ama örnek almasalar bile hani tek çare bu. Müslüman oluyoruz. Adam Gitti aynen. Abi iyi oldu, bu da çok iyi oldu. Nefes almış olduk. Ölmek de istemiyorum yani. 3 dakika kalmış. Dediğim gibi beyler, hep aynı şeyleri diyorum ama lütfen beyninize girsin artık. Ben de küfürleri falan bırakacağım beyler. Mesela aynen bak, kul hakkı budur abi. Dislike atmak. Boş yere dislike atmak kul hakkına geçiyor beyler. Çok önceden yapıyordum ben ama artık zaten şu 1-2 aydan beri bayağı bir kendime geldim ben. Hani eskiden bayağı saçmalıklar yapıyordum ama kendime geldim. Ne yalan söyleyeyim. Dislike atmak kul hakkına geçiyor. Ama nasıl dislike? Şimdi adam anana avradına, sülalene, ne bileyim ben, başka ne olabilir abim, imanına, dinine küfür ediyorsa dislike'ını at. Kötü şeyler yapıyorsa dislike'ını at. Ama adam alın teriyle video çekmişse, güzel konular çekiyorsa, sadece onun sesi kötü diye çekiyorsanız, ne bileyim yaşı küçük diye dislike atıyorsanız kul hakkına gidiyor. Ki bana yapıyorlar zaten, çoğu YouTuber'ları yapıyorlar. Gerçekten günah beyler, hani artık bırakın yani böyle şeyleri bırakın. Kendinizi de çok teknolojik aletlere kaptırmayın ki ben kaptıran insanlardanım. Kendime bayağı kaptırıyorum öyle şeylere. Kaptırmamam lazım. Bu arada adamdan iyi kaçtık. Cidden yani gerek yok yani böyle şeylere. Abi üşüme geldi şu an. Dediğim gibi böyle beyler. Kaç kişi kalmış? Göremiyorum kaç kişi kalmış. Şu adamı da keselim beyler. Bu bize saldıran adamdı büyük ihtimal. Aynen o. Sanırım o. Dediğim gibi beyler, kendinize gelin, hani artık böyle şeyler yapmayın. Vatanınızı koruyun beyler. İmanınızı koruyun. Koruyun beyler, her şeyi koruyun. Küfür etmeyin. Namaz kılın beyler. Zekatınızı verin. Her gün oyun oynamayın saçma sapan işlerle. Derken bu adama güzel bir clean up neymiş? Aynen, adamı güzel bir şekilde kestik. Kendinize gelin beyler. Ben dahil gelmem lazım. Olmuyor böyle, cidden olmuyor. Kaç kişi kalmış? 3 kişi kalmış. Hani mesela benim böbreklerimde taş var. Her an sıkıntı çıkabilir yani. Hani hakkım varsa helal edin. Sizin bende hakkınız varsa helal olsun beyler. Hayır. Abi. Ya bir git. Neyse, öldük beyler. Şu an devam edeceğim. Hani birbirimize destek çıkmalıyız beyler. Böyle işte kimin mesela gavurlar görüyorum beyler, kendileri de destek oluyorlar. Adamlar birbirlerine kanal tanıtıyorlar, like atıyorlar. Ne bileyim ben, yapıyorlar işte. Anne babalarınıza yardım etmeyi unutmayın beyler. Şimdi yazacaksınız yorumlara, o gün imana geldi. Aynen beyler, aynen öyle imana geldim. Neyse beyler, çok uzatmadan siz anlamışsınızdır. İnşallah bırakırsınız böyle saçma sapan işleri.
Neyse arkadaşlar, işte bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın beyler. Öncelikle imana gelin beyler. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.